Tarikatuna suhba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu yuhibbul muttakin. Allah ondan Allah'a tazim eden, Allah'a hürmet eden, Allah'tan korkan insanlara sever Allah Azze ve Celle. Allah'ın sevgili kulları olmak Müslümanın istediği şey. Evliya demek Allah'ın sevdiği kul demektir. Allah'ın sevdiği kul ona itaat eden, emirlerini yerine getiren. Çünkü insanlar evliya dedi, yani her şey keramet sahibi olacak. Ondan sonra her istediğini yapacak. O olur, o da olur da Allah'ın sevdiği kul veliyullah dedi. Gene herkes yapacağı şeydir. Nasıl olur? Allah'ın Azze ve Celle'nin emrettiği şeyleri yapıp yasak ettiği şeylerden uzak durmak. Onu yapan Allah'ın sevgili kulu. İnna Allah la yuhibbul kafirin. Allah kafirleri sevmez. Bu sevmiyor da ne için bunlara böyle her türlü şey imkanı vermiş diye bazı akılsız insanlar da sorup durur. Birincisi Allah Azze ve Celle'nin işine karışamazsın. Onun hikmetine akıl ermez. Onu sen soramazsın. Senin Allah'ın sevgili kulu olmak istersen onun yaptığı şeylere karışmayacaksın. Sen kendi haline bakacaksın. Sen o yolda gidiyorsan Allah'a şükredeceksin ki daha fazla sevgili kulu olasın. Yok da ne için bunu seviyor, bunu sevmiyor diyemezsin. Sevmiyor. Allah Azze ve Celle küfür olan insanı sevmez. İmkanlar ne için veriyor? Çünkü kıymet yok bu dünyanın hiçbir kıymeti olmadığı için. Bir de daha sonra Bu bende bir şey yoktu da onun için küfüre girdim demesin diye insan. Verdim, her şeyi verilmiş. Sen gene Allah'a karşı geliyorsun. Bu zamanın insanları işte. Her şeye karışacaklar. Demokrasi diyorlar. Her şeyi söyleyeceğiz. O da büyük bir yalan. İstedikleri kadar konuşsunlar. O şer kuvvetleri, şeytan adamları dünyayı şimdi onların elinde istediği gibi yönetiyorlar. Onun için kendin haline bak. Allah'a sevgili kul ol. Onun yolundan git. Başka şeye karışma. Bu zamanda yaşıyorsun. Onu fayda bil, ticaret bil. Ne kadar zor olursa o kadar daha fazla senin sevabın, merteben yükselir. Kolay olan şey Allah kolay eder. İnşallah zoru kolay etsin der. Peygamber Efendimizin duasıdır. Zor gördüklerimizi inşallah bize de kolay olarak versin, imtihan etmesin bizi inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.